Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Ben Kutay, Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bugün bir iki konuğumuz var. Diğeri Emir Mert, diğeri de Bartu. Onlarla V S atacağız. Arkadaşlar kan kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bildirim, bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ben davet edeyim Bartuları. Biraz beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. E, Angelo olan İkar şey Emir Mert, Bartu da e, şu sağdaki. Ben şimdi Angelo'yu seçeceğim arkadaşlar. Angelo geldi. Onlar beni alacak da ben Emir Mert'i biraz öldürebilirim. Ha, ben burada Emir Mert'i çok öldürürüm de Bartu Piper'la çok iyi oynuyor. Haberiniz olsun.
I am the drama.
Şimdi arkadaşlar burada Angelo'da biraz bekletirseniz mermileri çok iyi oluyor. Ah be arkadaşlar, aldı. Olsun. Sıkıntı yok, olsun olsun olsun. Çevireceğiz çevireceğiz. Oğlum bu Angelo da ya.
You need to leave.
Çok az mermisi doluyor. Oh be. Abi Bartu çok iyi oynuyor. Emir Mert'e gideceğim ben.
At my fabulous wings.
Angelo'nun mermisini biraz bekletirseniz daha çok vuruyor.
Presenting Bayou Breeze.
Daha çok hasar veriyor arkadaşlar.
I'm buzzing.
Arkadaşlar önümü göremedim ya. Şey geldi, mesaj geldi de.
Am the drama.
Aha arkadaşlar ya olsun.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Daha bir sürü tur yapacağız. Bunu da alabilirler. Diğer turlarda alamayacaklar.
Ow!
Uf arkadaşlar var çok iyi oynuyor ya.
Time to spill the tea.
Bartu'yu biliyoruz da. Emir Mert alabilirim şimdi. Evet.
Hush mode. Oh, no, you didn't.
Emir Mert aldık arkadaşlar.
Flutter and fly.
The sky. Urgh, looking for a snack.
Rrr. Rrr diyor arkadaşlar ya. Tamam, bu turu alsınlar, sorun yok. Bu turu alsınlar.
Get out of my way. You're flirting with danger.
Tamam, bu turu aldılar, sıkıntı yok. Daha bir sürü tur var. Şimdi arkadaşlar Emir Mert çıktı. Ben şimdi yine Piper'ı alıyorum.
This ain't my first rodeo.
Bir dakika. Arkadaşlar Emir hakemmiş. Emir'e boşuna vuruyormuşuz. Ama Emir de bana vuruyordu da Bartu biraz hızlı. Heh. Bartu yine Piper aldı. Çok net. Oo. Emir Mert yine almış. Sıkıntı yok.
Give me some sugar. Oh, sweetie.
Arkadaşlar Emir Mert'i aldık. Ananı Bartu da bizi alacak. Ananı ke. Ananı ke.
Oh, my stars.
Hayır.
Give me some sugar.
Yes.
Oh, sweetie.
Vur, vur, vur. Ya vur ya.
I'm sugar and spice.
Vur, vur. Vur, vur.
Stick a fork in me. I'm done. I'm sugar and spice. Stick a fork in me. I'm done. This ain't my first rodeo. <laughs> Goodness gracious.
Arkadaşlar orada Emir Mert karışmasaydı.
Come get it.
Hayır abi, Emir Mert'i niye almadım? Can otuz iki idi.
Give me some sugar.
Emir Mert. Emir Mert.
Goodness gracious.
Sugar and spice.
Ananı ki uçtu bize ya. Bay bay. Ananı nasıl ölmedi orada Emir Mert? Nasıl ölmedi lan? Bravo baba valla. Bir dakika arkadaşlar. Ben şimdi öyle bir şey alıyorum ki. Bartu bence alamayacak ya. Cidden alamayacak bu sefer. Ne alalım? Spike aldım ben. Arkadaşlar kusura bakmayın, şarjım beş. Şimdi arkadaşlar ben bu maçta yarı bırakabilirim çünkü şarjım az. Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani bir geçmiş olsun dileklerinizi alırım. Kaçıyor hıyar Bartu. Yes! İşte böyle alırım. Bak beni. Gel gel gel. Bu tur bilmiyorum ama ben yine alabilirim bence. Bile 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 bile. Tamam aldı aldı, sıkıntı yok. Eşit mi ananı ki? Gel. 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 Şap. Gel kaçma. Tuttum. Dun, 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 dun. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Özür dilerim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.